Herkese merhaba. Bugünkü videomda yeni takmış olduğumuz parçamız olan Spacer'ı sizlere tanıtacağım. Bu parça aracın sürüş dinamiklerini değiştiren, viraj kabiliyetini arttıran bir parça. Spacer olarak geçiyor. Türkiye'de flanş olarak söyleniyor. Almanya'da ise Distanzscheibe olarak geçiyor. Alüminyum döküm oluyor. Benim aracın ölçüleri 5x112, göbek çapı ise 57 mm olarak geçiyor. Aparatı Türkiye'den bulabildim. Türkiye'de Konya'da bir üretici buldum. Oradan sağladım. 5x112 10 delikli bu arada. Normalde genelde 5 delikli uzun bijonlu oluyor. Benimkinde 10 delik var. Yine 5 bijon şeklinde kullanabiliyoruz. Araca montajı yaptık. Sizlere videolarını aktaracağım. Ancak görüntü açısından gerçekten beklediğimden çok daha iyi oldu. Normalde aracı ilk aldığımda gözüme çarpan şey arka lastiklerin, arka jantların biraz daha içeride olmasıydı. Bu da aracı güçsüz gösteriyor aslında. Yani tuning camiasında biraz daha bu tarz kaslı görünüş önemli. Aracın duruşunu değiştiriyor çünkü. Ben Spacer'ı en çok Chery Omoda kullananlara öneriyorum. Çünkü o aracın yapısında gerçekten bir sıkıntı var. Yeni nesil SUV'lerde genelde arka taraftan baktığınızda jant içeride duruyor. Yani lastikler içeride duruyor. Bu da otobanda özellikle izlediğimde böyle bir güvensizlik hissi veriyor. Bu noktada bence gerçekten belki linç yiyeceğiz ama <laughs> Chery Omoda kullananlara özellikle özellikle arka taraflara 2, 2,5 artık ne bulabiliyorlarsa Spacer öneriyorum.
Araçlar için gerçekten hem görüntü hem de performans anlamında katkı sağlayacağını düşünüyorum. Sürüş dinamiklerinin etkisi de şu şekilde. Viraj kabiliyetini arttırıyor aracın. Biraz daha lastikler dışarı çıktığı için viraj performansını yükseltmiş oluyor. Anlamında gerçekten tatmin edici noktada. Sırada yapmak istediklerimden bahsedeyim. Gerçekten parça bulmak çok zor. Şu an Türkiye'de çok yeni. Bu yüzden Universal parçalardan yola çıkmaya çalışıyorum. Ön tarafa lip takmak istiyorum. Kendi orijinal parçaları var. Alt kısmı özellikle şu noktada biraz daha kavisli olan güzel parçalar buldum. Ancak Türkiye'ye gelişinde gümrük vergileriyle beraber normal olması gereken maliyetinin satış fiyatının iki katına kadar çıkıyor. Bu noktada düşündürüyor biraz daha. Çünkü gerçekten o parça için, yani sadece bir ön splitter için yaklaşık 7-8 bin lira gibi bir maliyet çıkıyor. Formentor'un ya da Leon'un liplerine bakacağım. Bir deneyeceğim. Eğer olursa bu noktaya da güzel piyano bilek ya da mat siyah bir lip düşünüyorum. Son olarak kapatmadan önce fiyat bilgisi vereceğim. Şu an Trendyol'dan bulabilirsiniz ilgili parçayı. Kuruluşla görüştüğümde bu arada Trendyol, Hepsiburada gibi noktalardan da sipariş verileceğini söylemişti. Ben Trendyol'dan sipariş verdim. Orada ekstra hediye çeki tanımladı. Normalde fiyatlar 1700-2000 TL arasında. 250 TL'lik bir hediye çekiyle ortalama 1400-1450'lere geldi. O da bu parça için zaten çok çok uygun bir fiyat olmuş oluyor. Çünkü orijinal Eibach ya da Hountar'ın parçalarını aldığınızda yaklaşık 7-8 bin TL gibi bir rakama çıkıyorsunuz. Bu da yine alüminyum döküm. Gerçekten sağlam. Daha öncesinde kullandığım için söylüyorum. Memnun kaldığım için tekrar aldım aynı parçadan. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.